İnsanlar kendilerini yenilemekten uzak. Dindarlar da kendilerini yenilemekten uzak. Sufiler de, ehli tarikat da, cemaatler de kendilerini yenilemekten uzak. Müslümanlar da kendilerini yenilemekten uzaklar. Böyle olunca köhnemiş bir din düşüncesi, köhnemiş bir siyaset, köhnemiş bir devlet, köhnemiş bir hukuk, köhnemiş bir ekonomi sistemi. İslam dünyasının en büyük handikapları, köhneleşmiş sistemler. Siyasetçiler köhneleşmiş, devlet sistemleri, ekonomi, aile, sosyal hayat, onlar köhneleşmiş. Bir ilerleyiş yok, bir değişim yok. Dindarlar da bunun içinde. Bakın dindarlar da bunun içinde. Dindarlar da kendilerini yenileyemiyorlar. Bakın geçmiş ümmetler de bu hatayı yaptılar. Museviler bu hatayı yaptılar. Kendilerini yenileyemediler. İseviler kendilerini yenileyemediler. Ve İseviler veya Museviler kendilerince eski alimlerin kurmuş olduğu otoritede kaldılar. O otoriteleri yıkamadılar. Hahamlık otoritesini yıkamadılar. Papazlık otoritesini yıkamadılar. Yıkamadılar bu otoriteleri. Tarikatlar şeyhlik otoritesini yıkamadılar. Tarikatlar da bunu yıkamadı. Cemaatler hocalık, mollalık otoritesini yıkamadı. Bu otoriteler kendilerini Kur'an ve sünnetten besleyemediler. Bizim şeyhimizin şeyhinin şeyhi böyle yapardı dediler. Bizim alimlerimiz böyle yapardı dediler. Bizim önceki genel başkanımız böyle yapardı dediler. Bizim bir devlet geleneğimiz var dediler. Osmanlı'nın da yıkılış sebeplerinden birisi bu. Bütün devletlerin yıkılış sebeplerinden birileri budur. İşletmelerin yıkılış sebepleri budur. Ailelerin yıkılış sebepleri budur. Bir bakmışsın aile dağılmış. Aile kendisini yenileyemiyor. Yenileme noktasında anne baba bu işin ölçüsünü olması gerekirken yenilenmeye karşı olan anne baba oluyor. Veyahut da bir şirkette kendisini yenileyemeyen patron oluyor.
Bir iş yerinde patron kendisini yenileyemiyor. Bu sefer iş yeri batıyor. Ailede baba, ailede anne kendisini yenileyemiyor veya arkasından gelenlerin görüş ve düşüncelerini kale almıyor. Biz babadan böyle gördük diyor, gidiyor. Allah muhafaza eylesin. Oysa bir tuşla şimdi bütün işleri hallediyor. Ben bundan on beş yıl önce e, bunu övünmek için söylemiyorum. Züccaciye dükkanı açarken firmanın programcısına çağırdım. Dedim gel, ben istediğimi sana söyleyeyim. Dedim buraya bir tane mal girse, buradan internet üzerinden göreceğim. Mal çıksa göreceğim dedim. Günlük satışı göreceğim. Neler satıldığını göreceğim. Kimlerin malı olduğunu göreceğim dedim. Adam böyle baktı bana. Bana böyle bir program hazırla getir dedim. Ben stoğumu orada göreceğim dedim. Bundan on beş yıl önce. Kimin malını sattım, kimin malından ne kadar kar ettim onu da göreceğim dedim. Bir tuşla hepsini görüyordum akşam olunca. Bir tuşla. Şimdi değişti mi sistem? Değişti. Orada kara deftere yazmak yok. Sen elindeki malı bileceksin her gün, günlük. Örnek, bu değişimi, bu yenilemeyi gerçekleştiremeyenler batıp gidecekler.